Almanya Rüsselsheim'dan herkese merhaba. Arkamda gördüğünüz araç makyajlı Doblo hem de E-Doblo, yani %100 elektrikli Doblo ile beraberim. Stellantis grubunun bir basın toplantısına geldim. Opel, Peugeot, Fiat ve Citroen markalarının van tipi ticari araçları var. Bu da gördüğünüz gibi van. Doblo'nun kapalı kasa, yani yük ve eşya taşınan versiyonu. 3 kişilik. Birazdan iç mekanını size tüm detaylarıyla aktaracağım. O lansmanda çeşitli araçların testlerini çekiyorum. Bu araç Mayıs ayı itibariyle hem E-Doblo, yani %100 elektrikli versiyon, hem de 1.5 litrelik turbo dizel motor seçeneğiyle Türkiye'de satışa sunulacak. Ama bu lansmanda E-Doblo bana verildi ve onun tüm detaylarını size aktarmak için güzel bir yere çektim arabayı ve hemen gelin başlayalım isterseniz. Otomobilin ön tasarımı şu şekilde bir değişikliğe uğramış durumda. Bence bir hafif ticari araç için güzel bir tasarım. Ama tabii ki farklılaştırıyorlar. Stellantis ürün gamında bildiğiniz gibi bu aracın kuzenleri var. Kimler onlar? Peugeot Partner var. Kapalı kasada Rifter var, kombi versiyonda. Opel Combo var ve Citroen Berlingo var. Bu dört kuzeni ya da kardeşi diyelim farklı özelliklerle donatıyorlar. Mesela Doblo Türk tüketicisinin çok sevdiği bir araç olarak ve tabii Türkiye'de bir üretici olması nedeniyle Fiat çok tercih ediliyor bildiğiniz gibi. Ancak Doblo eskiden Bursa'da üretiliyordu Tofaş tarafından, artık İspanya fabrikasından Türkiye'ye geliyor. Bu yeni neslin makyajlısı, daha önce söylemiştim. Şu şekilde jantları göstereyim. Jantlar keşke tabii ki alüminyum alaşımlı olsaydı. İç mekan son derece zengin donanıma sahip ama dışarıda hani LED gündüz farı da yok. Şöyle halojen gündüz farları mevcut. Tabii az önce söylüyordum, farklılaştırıyorlar. Mesela Peugeot tasarım bakımından ve iCockpit bakımından öne çıkıyor. Opel Combo Alman mühendisliğiyle öne çıkartılıyor. Citroen Berlingo koltuklarının konforlu olmasıyla öne çıkartılıyor. Doblo'da çeşitli pratiklik özellikleri ve iç mekanda göreceksiniz zengin donanımıyla öne çıkıyor. %100 elektrikli demiştim. Araçta 136 beygir güç üreten, yani 100 kW bir motor var. Maksimum torku ise 270 Nm. 100 kW DC şarjı destekliyor. Pilleri %0'dan %80'e 30 dakikada şarj etmeniz mümkün. Tüm teknik detayları bu arada açıklamalara yazıyorum. Lansmanda tüm konulara hakim değilim çünkü hepsini videoda anlatamayacağım ama açıklamaya yazacağım tabii ki. E-Doblo ibaresi elektrikli olduğunu aktarıyor bizlere. Şuraya Fiat logosu kazınmış. İsterseniz şu şekilde, isterseniz Şunu şöyle yaparak daha geniş bir şekilde açabiliyorsunuz. Arka kapağı aynı şekilde bu da öyle. İsterseniz bu seviyeye, isterseniz daha ileriye açılabiliyor. 2 adet Euro palet taşıyabiliyorsunuz burada. Son derece geniş bir yükleme alanı söz konusu. Çeşitli sabitleme kancaları var. Buraya çeşitli halatlar gererek bir şey sabitleyebilirsiniz. Burada 12 voltluk giriş yer alıyor. Son derece pratik. İşte sabitleme aparatını da şöyle örnek olarak göstermiş olduk. Şu kapağı kapatayım. İki tane sürgülü kapak var. Solda ve sağda. Kapı daha doğrusu. Şu sürgülü kapılardan da son derece kolay bir şekilde yükleme yapabiliyorsunuz. Ayrıca aydınlatma da olduğunu göstereyim. Şu diğer taraf açılıyor, onu da bir göstereyim. Daha sonra iç mekan incelemesine geçelim. Şöyle piyano siyahı şeklinde yapmışlar. Dış dikiz aynası kapaklarını gördüğünüz gibi kapalı kasa bir kamyonet. Anteni göstereyim. Tabii bu araçlarda sunroof beklentisi yok. O yüzden sunroofumuz da yok. Son derece geniş kapı içi bölümler var. Elektrikli ön camlar var. Arkada cam zaten yok. Burada bir bardaklık, burada bir açık göz. Burada Rifter'ın ilk çıktığı günlerden anımsayacaksınız. O sistem korunmuş. Bir tane burada, bir tane burada. Son derece büyük eşya gözü, bir tane de açık eşya gözü var. Şurada ev tipi priz var. Son derece güzel bir özellik. Bu koltuklar öne yatırılabiliyor. İsterseniz şu çantamı şuraya atayım. Şu şekilde yatırabiliyorsunuz ve bu bölüm açılabiliyor. Açıldığında arkadan öne çok uzun malzeme yükleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şuradan başlayıp ta şuraya kadar malzeme yükleyebiliyorsunuz. Çok büyük bir avantaj tabii ki. Hemen şurayı toparlayayım ve artık kokpite geçelim. Kokpitte yeni direksiyon simidi karşılıyor bizi. Bu arada buranın 3 kişilik olduğunu belirteyim. 3 kişi gayet rahat. Gördüğünüz gibi kafalıkları, emniyet kemerleri takılı bir şekilde seyahat edebiliyorlar. Şurası da boşluk. Oraya da istediğiniz trafik setini, yangın tüpünü koyabilirsiniz. Motora da bakalım hızlı bir şekilde. Daha sonra test alanına geri döneceğim. Bu arabayı iade edeceğim. Bakalım başka ne varsa onu da kullanıp çekeceğim. Bir başka videoda size yayınlayacağım. Şurada bir kol var. Onu çektikten sonra evet elektrikli motora ulaşabiliyorsunuz. Şu çıtayı sabitlemeniz gerekiyor. Yalıtım malzemesi olması güzel kaput içinde. Kapı içi burada da son derece geniş. Buradan şu kapıları kilitleyebiliyorsunuz sürüş sırasında. Aynalar elektrikli ayara sahip ve 18 adet ADAS olarak geçen elektronik sürüş destek sistemi yer alıyor. Son derece güvenli bir araç. Bir de aynada çok güzel ayrıntı var. Onu da birazdan göstereceğim. Direksiyon simidini fark ettiniz mi? Yepyeni.
Daha önce Doblo'da böyle bir direksiyon simidi yoktu. Pedalları göstereyim. İki pedal var otomatik vites olduğu için. Direksiyon ısıtması, ön cam ısıtması da var. Bu da daha önceden klimayı ayarlayabilme fonksiyonu. Far yükseklik ayarı 3'te kalmış, onu 0'a getireyim. Şu da şuradaki ekranı değişik modlarda kullanma düğmesi. Hangisini severseniz onu da kullanabilirsiniz. Yani bir hafif ticari araç için çok güzel özellikler bunlar. Navigasyon da gelebiliyor oraya. Ben şunu çok sevdim. Onda dursun. Dönüş yolunda. Evet, şu gayet güzel. Hem de elektrikli, bakın. %96 şarjla 320 kilometre gidersin diyor. Burada da power bölümü var. Güzel bir ekran. Burada bir kapaklı göz daha var. Son derece fonksiyonel. Şurada da bir açık göz daha var. Gayet güzel. Koltuğu göstereyim. İşte mesela Citroen'de daha üst versiyon bir koltuk var. Ayrıştırıyorlar kuzenleri, kardeşleri birbirleri arasında. Koltukta ısıtma var. Aynı zamanda yükseklik ayarı da mevcut. Ayarlar manuel olarak yapılıyor. Araca bir bineyim. Hızlıca iç mekan incelemesine geçelim. Direksiyon simidini gösterdim. Bu arada frene basıp şöyle motoru bir çalıştırayım. Ready yazdı. Yani şu an motor çalışıyor. Tabii elektrikli olduğu için hiç ses yok. Şu kamerada kaldı. Onu bir kapatayım. Burada 10 inçlik büyük bir ekran var. Hem şurada fiziksel olarak ses açma kapama düğmesine, ana sayfa düğmesine ve ayarlar düğmesine sahip. Güzel çalışıyor. Şöyle dahili navigasyonda mevcut. Ama çok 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 önemli bir diğer özelliğe gelelim. İç dikiz aynasında ikili kamera var. Bu önü gösteriyor, bu arkayı gösteriyor. İsterseniz şu düğmeye basarsanız sadece arkayı da görebiliyorsunuz. Çünkü şurası nedeniyle arkayı göremediğiniz için bu hafif ticari araçlarda ve büyük ticari araçlarda bu tür bir teknoloji son derece önemli. Park etme manevralarında gerçekten çok önemli. Siperliklere bakalım. Ayna yok, olsaydı güzel olurdu. Bir tane kart koyma yeri var. Bu taraftakinde yine sadece kart koyma yeri var. Şurada da bir eşya gözü boydan boya şöyle göstereyim ve sabit tutamaklara sahip. Yani burası son derece fonksiyonel. Gördüğünüz gibi. Eşya gözü ve bardaklık konusunda çok cömert. Şu köşedeki bardaklığı göstermiştim. Burada da bir bardaklık yer alıyor. Kapı içi cepleri de son derece büyük. 3 tane drive mod yani sürüş modu var. Onları göstereyim. Power, normal ve eco. Ve bu araçta ayrıca takviyeli çekiş var.
Sand, Mud ve Snow. Yani snow kar, mud çamur, sand kum bildiğiniz gibi. Normalde kalsın. Şanzımana buradan kumanda ediyorsunuz. Şöyle R'yi aldığınızda geri görüş kamerası çıkıyor. N var ve D var. Şu da P, park. Elektronik park freni var. Buradan motoru çalıştırıp kapatabiliyorsunuz. Anahtar uzun süredir önce PSA grubunda, şimdi de Stellantis'te gördüğümüz anahtar. Burada da bir eşya gözü var. Burada iki adet C tipi USB girişine yer verilmiş. Dörtlü flaşör düğmesinin yeri çok güzel. Burada merkezi kilit düğmesi var. 2 adet havalandırma kanalı mevcut sağında ve solunda. Tavana bakacak olursak şurada aydınlatmalar var. Halojen tip. İsterseniz hepsini birden, isterseniz tek tek sağdakini soldakini açabiliyorsunuz. Burada da çeşitli uyarılar ve SOS birimi yer alıyor. Dediğim gibi aracın bu ön kısmı 3 kişilik, arkada da sadece yük ve eşya taşınıyor. Evet, isterseniz sürüşe çıkalım. Navigasyonu kurdum. O arada bir konuşursa şaşırmayın. Şanzımanı D'ye aldım. Normal moddayım ve sürüşüme başladım. Öncelikle direksiyon simidinden bahsedeyim. Tasarımı son derece şık. Güzel. Kullanımı da kolay. Gayet güzel bir direksiyon simidi. Yakışmış yani, yenilikleri seviyorum açıkçası. Ortasında yeni Fiat logosu olan fütüristik bir direksiyon simidi. Burada iki tane kolcuk var. Bunlar sanmayın ki vites değiştirme kolcukları. Bunlar 3 kademe rejenerasyonu ayarlıyor. Eğer 3. kademede kullanırsanız bakın hiç frene basmadım. Araç çok çok yavaşladı. Şehir içinde çok sessiz bir otomobil. Hiç ses yok. Tabii 110-120 km saat hızlara çıkmadım araçla. Çıkınca belki Türkiye'de kullandığımda aracı size yalıtım konusunda fikrimi söyleyebilirim. Ancak şehir içinde, şehir içi hızlarda hiç ses yok otomobilde. Emisyon da yok bildiğiniz gibi. Kullanımda sıfır salımlı bir araç. Görüş açıları son derece geniş. Dediğim gibi elektronik sürüş destek sistemleri var. Kör nokta uyarı sistemi de buna dahil. Önden çarpma uyarısı, işte adaptif hız sabitleyici, öndeki araçla aranızdaki mesafeyi ayarlayabildiğiniz sistem, hız limitleyici, şerit takip asistanı, şeritten çıkma uyarısı, geri görüş kamerası, 360 derece kamera gibi neredeyse şu an yarı otonom sürüşü destekleyen tüm sistemler araçta mevcut. Şu kamera çok işe yarıyor gerçekten, bakın. Arkada bir Dacia Duster geliyor. Onu çok net görüyorum. Başka türlü görme şansım yok zaten. Burada ayna olmasa da olur. Eğer bu teknoloji olmasaydı ayna koymasalardı bile olurdu. Çünkü gösterdim size iç mekan çekiminde.
Arka taraf hiçbir şekilde görülemiyor. Buradaki ekranın yeri güzel. Hem yolu perdelemiyor hem de göz hizasında. Gözümü yoldan ayırmadan kumanda edebiliyorum. Buradaki ekran da güzel. Şuradaki siperlik sayesinde parlama yapmıyor. Ve orada an be an ne zaman şarj ediyorum pilleri, ne zaman performanslı bir sürüş gerçekleştiriyorum, ne zaman ekonomik bir sürüş gerçekleştiriyorum onu görebiliyorsunuz. Şurada da pil doluluk oranı ve menzil gösteriliyor. Önümdeki enerji monitörünü bir de şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Dediğim gibi sol tarafta yüzde bakımından pilin doluluk oranı ve menzil. Sağ tarafta ise eğer navigasyonu kullanıyorsanız navigasyon göstergesi ve birazdan oraya gelecek olan ekranı göstereceğim sizlere. Navigasyon kapalı iken power, eco ve şarj bölümü. Bakın ayağımı frenden çektim, şarj ediyor. Hafif bastım, eco'da gidiyor. Biraz fazla basayım. Gördüğünüz gibi performanslı kullanımda power bölümüne gidiyor. Şarj olurken şarj bölümüne. Anlık olarak oradan takip edebiliyorsunuz şarj ve güç durumunu. Ortada da gittiğim yoldaki anlık hız limiti ve benim anlık hızım, şanzımanın konumu ve rejenerasyon sisteminin konumu, şu an 3'te kullanıyorum şehir içinde, gösteriliyor. Dörtlü flaşör düğmesinin yeri çok güzel. Hemen yanında da merkezi kilit düğmesi var. Buraya eklenmiş olan iki tane USB girişi son derece fonksiyonel. Alt tarafta da göstermeyi unuttum. Bir tane 12 voltluk giriş var. Şu yan tarafta da ev tipi priz olduğunu göstermiştim. O konuda da sorunsuz, hatta çok cömert bir otomobil. Tabi burada hız limitleri var. Performans gösteremiyorum sizlere. Yoksa bir spora alıp performans gösterirdim. Ama şehir içinde sadece 30'la gidebiliyoruz. Yayalar var, çocuklar var. Almanya'da son derece dikkatli bir sürüş gerçekleştiriyorum. Arkadaki yükleme alanı son derece geniş, fonksiyonel. Hem iki tane sürgülü kapı hem arka kapıların çift açılması, isterseniz dar açıda, isterseniz geniş açıda işlevsel bir kullanım sağlıyor. Ayrıca önceki Doblo'yla herhangi bir boyut farkı olmadığı için şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şehir içinde pratik bir kullanıma sahip. Gerek dönüşlerde gerek park manevralarında pratiklik sağlayan bir araç. Çok kalın olmayan A sütunu ve buradaki kelebek cam da ön çapraz görüşü iyileştiriyor. Videonun başında söylediğim gibi makyajlı Fiat Doblo hem %100 elektrikli hem de dizel versiyonlarla Türkiye'de Mayıs 2024'te satışa sunulacak. Tabii ki henüz donanım seçenekleri ve fiyatları belli değil. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Almanya Rüsselsheim'dan sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.